Onur Koleji'nden merhabalar. Hoş geldiniz sevgili çocuklar, sefalar getirdiniz. Bugün o kadar heyecanlıyım ki sonunda yeniden beraberiz. Bugün görsel yorumlama ve harita okuma konularından bahsedeceğiz. O kadar eğlenceli, o kadar keyifli konular ki inanamayacaksınız. Haydi hep birlikte konularımızı inceleyelim. Görseller metni açıklamak, metnin zihinde canlanmasını kolaylaştırmak ya da metinle ilgili ipuçları vermek amacıyla kullanılır sevgili çocuklar. Görselleri anlamlandırmak, onlarla ilgili yorum yapmak ise görsel okuma olarak adlandırılır. Görsel okumak gerçekten dünyanın en basit işlerinden bir tanesi. Eğer resme gerçekten güzel bakıyorsanız. Metinlerde kullanılan görseller metni tahmin etmek, metni tanımak, metindekileri örneklendirmek gibi farklı amaçlarla kullanılır. Bu nedenle metnin konusuyla görseller arasında bir bağlantı vardır çocuklar. Bunu hiç unutmayın. Görseller metnin içeriğiyle ilgili ipuçlar verir, konuyla yakından ilgilidir. Örneğin aşağıda görsel, gördüğümüz bir görsel bize yaz tatilini anlatmaktadır. Bir diğer görselimiz ise deniz canlılarından bahsedildiğini göstermektedir. Başka örneklerimize bakalım sevgili çocuklar. Örneğin burada iki tane görsel görüyoruz. Bu görsellere baktığınızda aklınızdan neler geçiyor? Evet, çok doğru tahmin ettiniz. Harikasınız. Yine yandaki görsellerin kullanıldığı bir metnin konusu ancak aile olabilir. Çünkü birbiriyle beraber oturmuş aile resimleri görüyoruz. Aşağıdaki görselleri inceleyelim. Bu iki görsele baktığınızda aklınızdan neler geçiyor? Bakalım, süt, balık, yumurta, peynir, et görüyorum. Burada da meyve ve sebzeler görüyorum. Aha, öyleyse bu görsellerin kullanıldığı bir metnin konusu sağlıklı beslenmek olabilir. Çok doğru bildiniz. Aferin size sevgili çocuklar. Yine görsellerimize bakıyorum. Örneğin bir e, kitapta şöyle bir görsel gördünüz. Baktığınızda içinizden ne geçireceksiniz? Evet evet, çok doğru. Adam balık tutmaya gidiyor. Elinde oltası olduğuna göre aynen öyle. Bir diğer görsel. Burayı bir iş yerinin tabelasında gördüğünüzü hayal edin. O zaman bu iş yeri neyle ilgili bir iş yeridir? Evet, aferin size. Tabelasında yandaki resmi gördüğümüz iş yeri telefon tamiri yapıyor diye düşünebiliriz. Çünkü arkada bir telefon, önünde bir adam, işçi ve telefonun tamiratıyla ilgili malzemeler görüyoruz.
Harikasınız. Bir başka görselimiz, şöyle bir çocuk görseli görsek ne düşünürdük? Bu çocuk sizce en çok neyi seviyor ya da ne yapıyor olabilir? Harikasınız. Yanda gördüğümüz çocuk basketbol oynamaktadır. Ee, elinde basketbol topu, üstünde basketbol forması. Başka bir şey yapacak hali yoktu ya. Tabii ki de basketbol oynamaktadır. Harikasınız. İşte görsel yorumlamak bu kadar eğlenceli ve basit bir konu sevgili çocuklar. Şimdi bir metnimiz bizimle birlikte. Bakalım metnimiz bize ne anlatıyor? İnsanların ihtiyaçları doğrultusunda meslekler ortaya çıkmıştır. Fakat ihtiyaç ortadan kalkınca bazı meslekler de yok olmaya başlamıştır. Bakırcılık, nalbantlık gibi meslekler günümüzde neredeyse yok olmuştur. Çok güzel bilgilendirici bir metin ve bu metnimizi renklendirmek için, şöyle zihnimizde de canlandırmak için ne yapmışız? Metinle ilgili görsellerden yararlanmışız. Nalbantlık ne demek? Eskiden atların ayakkabıları olurdu çocuklar. O atları ayakkabılarını yapan, o at ayakkabılarına da nal denir. O nalları yapan ustaların işine nalbantlık denirdi. Örneğin burada bir usta atın ayağına nal takıyor. Yok, şöyle yakından böyle yakınlaştırırsak videoyu görebiliriz daha net bir şekilde. Nalbantlık artık günümüzde çok fazla kalmayan bir meslek. Bunlardan bahsedilmiş ve bir nal resmi, bir tane de atın ayağına nal takan bir adam görseli metnimizi ne yaptı? Canlandırdı. Görseller metinlerimizi zenginleştirir. Hem de gözümüze hitap etmesini sağlar. Çok güzel. Siz de böyle metinler yazdığınızda resimlerden, görsellerden faydalanabilirsiniz. Unutmayın. Peki bir diğer meseleye gelelim. Harita okumak. Harita okumak da tıpkı görsel okumak gibi görselime bakacağım, harita görselime ve haritaya baktığımda aklımdan geçen şeyleri, fikirleri yorumlayacağım. Örneğin bir Türkiye haritası görüyoruz. Türkiye haritamızı inceleyelim. Karadeniz'e kıyısı olan illerimizi hep beraber yazalım. Şimdi ülkemiz üç tarafı denizle çevrili biliyorsunuz. Karadeniz yukarıda, şöyle kuzeyde. Ondan sonra batıda Ege Denizimiz. Ondan sonra güneyde Akdeniz bulunmaktadır. Karadeniz'e baktım. Karadeniz'e kıyısı olan iller ne demek? Yani Karadeniz'in hemen dibinde olan, böyle ucunda Karadeniz'e çıkabileceğimiz illerimizi yazacağız. Gelin birlikte yazalım. Örneğin şöyle nereden? Şu taraftan başlayalım. Bakın Kırklareli. Kırklareli tam Karadeniz'in bitişiğinde. Kırklareli'nin Karadeniz'e Kırklareli kıyısı vardır. Başka? İstanbul. İstanbul'un da Karadeniz'e kıyısı vardır sevgili çocuklar.
Başka? Kocaeli, Samsun. Hop, Samsun şurada, oraya atladım bakın birden. Aklım oraya gitti. Kocaeli. İsimleri de bu arada büyük harflerle yazıyorum. Niçin? Şehir isimleri, il isimleri özel isimlerde unutmayın. Sakarya. Sonra Düzce. Ve Zonguldak. Ah, çok severim. Zonguldak. Sonra Bartın. Sırayla bakın Karadeniz'in hemen dibinde olan, kıyısı olan illerimizi yazıyorum. Kastamonu. Sonra sonra Sinop. Şimdi geldik Samsun'a. Samsun. Ordu. Giresun. Trabzon. Bakın ooo ne kadar çok il varmış gerçekten. Rize. Ve son olarak Artvin sevgili çocuklar. Onu da şuraya yazalım. Karadeniz'e kıyısı olan illerimiz gördüğünüz gibi. İşte bu şekilde haritamızı yorumlayabiliriz. Peki bir de başka bir sorum daha var. İzmir iline komşu illerimizin adını yazalım. Önce İzmir'i bulalım. İzmir benim bildiğime göre şöyle ülkemizin batısında yer alan çok güzel bir şehrimiz. İşte İzmir karşımızda. Peki İzmir iline komşu olan ülkelerimiz, İzmir'in sınırları bakın beyazla gösterilmiş sevgili çocuklar. Hemen o sınırlara bitişik olan şehirler İzmir'in komşu illeri olur. Örneğin Balıkesir İzmir'in komşusuymuş. Sonra Manisa, Manisa İzmir'in komşusuymuş. Sonra İzmir'den izleyenler var mı? Beğensin bakalım bu videoyu, bir yorum atın bakalım. Aydın. Evet, Aydın da aynı şekilde İzmir'in bir komşusuymuş. Ondan sonra işte bu şekilde komşu illerimizi de çıkartabiliriz. Ee, böylece haritamızda ne yapmış oluyoruz? Yorumlamış oluyoruz, okumuş oluyoruz aslında. Sizler de kendi ilinizin bulunduğu yeri arayarak, bularak harita örneklerinde kendi ilinizde komşu olan diğer illeri, komşularınızı bulabilirsiniz. Bir diğer haritamızı inceleyelim. Ülkemizin sınırlarını renkli kalemle çizelim. Evet, bir de kendi ülkemizin sınırları var değil mi? Biz Türkiye'de yaşıyoruz. Peki sınırlarımız zaten bu haritada şöyle kırmızı renkle gösterilmiş, görüyor musunuz? Örneğin Suriye ülkesi başka bir ülke ve ülkemizin artık sınır ülkesi. Şurası da bizim ülkemizin sınırı oluyor. Irak başka bir komşumuz. Şurası da bizim ülkemizin yine sınır çizgisi oluyor.
İran, başka bir komşumuz daha. Burada artık Türkiye'nin sınırı, yani burada artık Türkiye bitiyor. Başka bir ülkeye geçiyoruz. Ermenistan sınırı ve Gürcistan sınırı. İşte alt taraftaki sınırlarımız şu şekilde belirtilebilir. Bir de yukarıda sınırlarımız var. İşte Yunanistan sınırımız ve Bulgaristan sınırımız. Burada artık Türkiye bitiyor, Avrupa başlıyor anlamına geliyor. Peki başka diğer sorumuzu inceleyelim. Ankara'dan İstanbul'a arabayla giden biri hangi illerden geçer? Bakalım. Ankara biliyorsunuz ülkemizin kalbinde, şurada yer almakta sevgili çocuklar. İstanbul'da şurada tam Boğaz'da bulunan bir ilimiz. Ankara'dan İstanbul'a gitmek istiyorsam ne yapacağım? Yola çıktım. Vın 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 vın. Çok da güzel gittim. Bolu'dan geçtim, Düzce'ye uğradım, Sakarya'dan geçtim, Kocaeli'nden geçmeden olmaz dedim ve İstanbul'a vardım. Yani hangi illerden geçtik? Bolu'ya uğradık. Oo, Bolu, Bolu'da şöyle bir köfte yedik, böyle karnımızı doyurduk. Sonra Düzce'den geçtik. Sonra Sakarya'dan, e, Sakarya'ya uğramadan olmaz dedik, oraya da uğrayalım. Sonra dedik ki Kocaeli'ne de uğramamız lazım. Başka türlü gidemeyiz İstanbul'a. Sonra baktık ki aha gelmişiz İstanbul'a. Zaten İstanbul'dayız. Artık Galata, e, Galata'ya gidip ziyaret edebiliriz. Böyle İstanbul'un güzel tarihi turistik yerlerini görebiliriz dedik. İşte harita okurken bu şekilde bir ilden bir ile giderken hangi illere uğrayacağınızı da gözlemleyebilirsiniz. Ve demiş ki daha önce gittiğiniz şehirleri boyayalım. Ay çok güzel bir etkinlik geldi sevgili çocuklar. Sizler de lütfen gittiğiniz şehirleri yorumlara yazar mısınız? Bakalım belki aynı şehirlere gitmişizdir daha önce. Ben daha önce İzmir'e gittim. Ah canım İzmir, canım İzmir. Çok severim. Çanakkale'ye gittim. Çanakkale'ye gidenler beğensinler bakalım. İstanbul'a gittim. Sonra Sakarya'ya gittim. Eskişehir'e gittim çocuklar. Ay hepsi birbirinden güzel bu şehirlerin, ayırt edemiyorum. Muğla'ya gittim. Antalya'ya gittim. Oh, denize giderken tabii yaz tatillerinin güzel bölgeleri. Hmm, sonra Konya'ya gittim. Konya. Ne kadar da büyük bir şehir gerçekten Konya. Etli ekmekle meşhurdur. E ben Ankara'da yaşıyorum. Dolayısıyla Ankara'yı da boyayayım değil mi çocuklar? Bolu'ya gittim. Sonra Samsun'a gittim. Atatürk on dokuz Mayıs'ta ne yaptı? Samsun'dan biliyorsunuz ki vapuruyla yola çıktı. Nevşehir'e gittim. Peri bacalarını gördüm. Kırıkkale'ye gittim. Ondan sonra Çorum'a gittim.
Sonra Kayseri'ye gittim. Sivas'a gittim. Oo çocuklar, benim de gitmediğim yer kalmamış herhalde. <laughs> Ne diyorsunuz? Bu şekilde evet. Şimdilik sanırım bunlar. İleride de umarım gitmeye devam ederiz. Sizin gittiğiniz yerleri de gerçekten çok merak ediyorum. İşte harita yorumlamak da bu kadar eğlenceli bir konu. Ben boş zamanlarımda şöyle önüme bir harita açarım. Türkiye haritası, dünya haritası incelemeye bayılırım. Böyle gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ülkeleri görmek, nerede olduklarını görmek, komşu ülkeleri bulmaya çalışmak. Bu sizin hem görsel yorumlama hem harita yorumlama zekanızı da geliştirecektir. Şimdi bile videoyu kapattıktan sonra kendinize bir harita bulup onu inceleyebilir ve yorumlayabilirsiniz. Öyleyse bu söylediklerimi sakın unutmayın. Derslerinize güzel çalışın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.